Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mortal Kombat Mobile ile paket açılımı ile karşınızdayım. Bloody Valentine Pack'ten açılımlarımızı yapacağız arkadaşlar. Maksimum yirmi tane yapabiliyoruz. Ben şimdilik Skarlet'ı buluncaya kadar yapacağım. Baktık Skarlet'ı erken bulduk. Paketi açmayı durduracağım. Haydi bakalım, bol şanslar bize. Arkadaşlarım, ilk üçlü paketimiz hazır. Şimdi Skarlet'ı kesinlikle istiyorum. İki kez bulmam yeterli olacak arkadaşlar. Ruhlarımızı kullanmamız çok fayda sağlayacak. İlk paketimizden umalım ki güzel bir diamond bulabilmiş olalım. Hadi bakalım. Hop. Sense. Evet. Flaming Fist Liu Kang. İkinci paketimiz açılıyor arkadaşlar. Oh, Shinnok. Tamamdır. Bir paketimiz daha duruyor arkadaşlar. Bundan ötürü hmm, hemen üzülmeyeceğiz. Şimdilik son paketimiz de açılıyor. Hadi bakalım. Umalım ki Diamond. Hop. Tamamdır. İlk üçlü paketimiz ne yazık ki tutmadı. Paketlerimiz bir kez daha hazırlandı. Hadi ya, umuyorum ki inşallah Skarlet'ı iki kez bulmam yetecek arkadaşlar. Mortal Kombat on bir Skarlet'ı. Hop. Pekala. Hadi bakalım. Bu kez Ascent geldi. Hop, Sonya Blade. Tamamdır. Pekala, yüz sekiz tane ruhumuz geri döndü. on iki tane de Dragon Crystal geldi arkadaşlar. Level Up gerçekten çok fayda sağlayacak. Hadi bakalım Diamond lütfen. Hop, Goro. Pekala. Hadi bakalım son üç paketimiz. Video öncesinde bir kez Skarlet'ı bulduğum için sadece iki tane ihtiyaçlıyım. Bundan ötürü Skarlet için zorluyorum arkadaşlar. Ve yine Ascent geldi. Mournful Kitana. Yani bilmiyorum. Assassin Skarlet. Ay, aynen doğru söyledik. Ken... Hop. Tamamdır. Lütfen Diamond. Hop. Tamam. Pekala. Pek bir vur gol olmadı. Son iki paketimizi de açıyoruz arkadaşlar. İster misiniz bu son iki paketten M K on bir Skarlet'ı bulalım ve Maximum Fusion'u açılsın. Böyle efsanevi bir sahne yaşarsak gerçekten minnettar olurum.
Hmm, pekala. O Ascent geldi. Pekala. Dark Raiden. Şimdi Skarlet'ı hiç bulamadık. Bundan ötürü gerçekten üzüldüm. Pekala. Valentine'da pek bir nasiplenemedik. Ben de o halde Dragon Crystal'dan üç tane daha Beginners Summon Pack açıyorum arkadaşlar. Şimdiki son dört paketimiz kaldığından ötürü hadi bakalım, bol şanslar arkadaşlar. Şanslarınızı bekliyorum. Hadi bakalım. Hop, pekala. Ermac geldi arkadaşlar. İlk kartımızı bulmuş bulunduk Dragon Crystal paketimizden. Şimdi ikinciyi de açmamız gerekiyor. Bir kez daha paketimiz hazır ve üç, iki, bir geliyor. Cassandra Cage. Pekala. Güzel. Fakat Dede'nin takımından gelseydi güzel olacaktı. Tamam. Bulduk. Seçimi yapmaya gereğimiz yok zaten. Arkadaşlar, hazır olduğunuzu duyuyorum. Hadi bakalım. Hop, pekala. Kenshi geldi. Şimdi Kenshi'nin gelmesi bir paket daha açabilmemize sebep olacak. Ve ellide elliyi yapmış bulunuyoruz arkadaşlarım. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar, kanalıma verdiğiniz desteklerden ötürü de sizlere çok teşekkür ediyorum. Son paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Umuyorum ki Diamond'ımızı bulacağız. Hadi bakalım. Kim geliyor acaba? Evet, Goro geldi. Arkadaşlarım, son iki tane daha. dokuz tane diyor. bin altı yüz diyor. Şöyle yapalım. Son üç tane daha Skarlet için deniyorum arkadaşlar nasibime. Hadi bakalım. Scarlett'cığım, senin için paketimiz hazır. Bu arada sadece iki tane birleşim yetecek arkadaşlar. Yani bu arada uzun süre ardından ilk kez bu kadar ruh harcadım arkadaşlar. Evet, Mileena. Bak, güzel oldu. Hadi bakalım Skarlet. Bekliyorum seni. Bekliyorum seni. Hop, Kotal Kahn. Pekala. Hadi bakalım. Bunca paketimizi açtık ve son ödülümüz Kung Lao. Pekala.
Arkadaşlar, ne yazık ki hmm, Skarlet'ı bulamadık. Fakat üzülmeye gerek yok arkadaşlar. Neden ötürü? Zaten indirimli paketleri açmak fayda sağlıyor şimdilik. Şöyle düşünüyorum. Fusion'u X olmayan kartlarımızın X seviyesini veya kartlarımızın birleşimini arttırdık. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Verdiğiniz desteklerin hepsi için sizlere teşekkür ediyorum. Mortal Kombat Mobile videolarımı desteklemeyi de unutmazsanız çok sevinirim.